Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Yağmur 510 patpatın çeki yeri kırılmış, aşağı düşmüş. Bu parçayı tamir edeceğiz, değiştireceğiz yani bunu kesip diğer yeni parçaya eklememiz gerekiyor. Bakın burada önceden çatlamış. Sonra burası tutuyormuş. Bir anda kırılıp yere düşmüş. Bakın alt tarafları da çatlamış önceden, sonra kırılıp düşmüş. Bakın burada da aynen. Bunlar da kırılma sebeplerine gelince bunlar aşırı zıplaması nedeniyle tak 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 çatlama oluşuyor. İstenirse kaynak yapılır ama yan tarafa yama yapmanız gerekiyor. O da ekstra emek, çaba ister. Yan tarafa yama, hem onu iyice sıfırdan doldurup hem yama yapmanız gerekiyor. Aksi halde o demir esnemiştir. Tekrar kırılabilir. Bu yüzden bu gibi arızalara, tehlikelere karşı aracınızı çok zıplatmayın. Yola gideceğiniz zaman da böyle çatlak var mı diye mutlaka kontrol edin. Bir taraf illaki tamamen kırılmıştır. Diğer tarafta kırılırsa büyük bir sıkıntılarla rast gelirsiniz. Bu yüzden dikkatli olmanızı istiyoruz. Üreticiler de genelde böyle makineleri kafayı dönmeyen, biraz daha geniş tekerleklerden dönen disk frenlerini üretmeleri gerekiyor. Hatta koltuklara emniyet kemeri bağlasınlar koltuklara. Bir de bunlara belli bir hız sınırı getirilmesi gerekiyor. Hız sınırı. Yani 50 km üzeri hız yapanlar var. Bunu 30 km, 35 km ya da 40 km, yani kaza testleri yapıp o hızları ayarlayıp insan ölümlerinin, kazalara sebeplerin önüne geçmek gerekiyor. Şimdi bunu tamir edeceğiz. Sizlerle paylaşacağız. Tamirini bazı yerleri hızlı çekim olabilir. İyi seyirler dilerim. Bir de işte sahibi nasıl oldu bu, nasıl kırıldı?
Rampadan aşağı iniyordum, kırıldı.
Nasıl gidiyorsun? Hızlı mıydın, yavaş mıydın?
Yavaştım, yavaş.
Ne oldu orada?
O arada kırıldı, ayrıldı.
Sen ne yaptın? Panik bir şey var mıydı?
Yok, panik yok.
Yok muydu?
Yok, çok.
Yavaş olduğu için panik yoktu.
Heh.
Hızlı olsaydın nereye?
Hızlı olsaydım giderdim. Dere.
Tehlike. Ha, dereye. Dere var mıydı?
Uçuruma gider. Vardı.
Allah korumuş, bir daha dikkatli olmak lazım.
Tabii.
Çatlaklar olduğu zaman gözle bakarak çatlakları tespit edersiniz. Bakayım burada daha önce kaynak yapılmış mı?
Yapılmamış daha önce, kaynak bakılmamış yani. Kaynak çatlak var mı diye gözlemeniz lazım arada. Buraya kadar tamamladık. Şimdi montajını yapmaya çalışacağız.
Dene tekrar.
Bana çekiyor, arkaya gidiyor.
Evet arkadaşlar, bu kısmının da değişmesi gerekiyor şu parçanın. Bunların rulmanlıkları var, rulmanlar. Sıktım boşluğu alabiliyorsunuz. Neyse, çeki yerini hallettik. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.